Evet, Araplar artık Türkiye'ye gelmiyorlar ya da çok az geliyorlar diyelim. Araplardan kastım mülteciler değil bu arada. Bayağı Arap turistler ülkemize gelmiyorlar. Son günlerde artan ırkçılık olayları her şeyi etkiledi. Geçen günlerde bir operasyon düzenlendi ve otuz altı tane Twitter'da haber yapan sayfaların adminlerini gözaltına aldılar. Bunların arasında çokça fazla mülteciler ve sığınmacılarla alakalı haber yapan sayfa admini de vardı. Yani olay hükümetin dikkatini çekmişti. Geçtiğimiz günlerde Trabzon'un merkezinde yaşanan bir saldırı olayı da aslında bu ateşin fitilini verdi diyebiliriz. Kent meydanında iki kuvvetli turist kavgaya tutuşmuştu. Polis onları ayırmaya çalışıyordu. Fakat bir vatandaş polisle kuvvetli turistlerin kavga ettiğini düşündü. Ve ondan sonrası tamamen saçma sapan bir arbede. Bu Arap turistler dayak yedikten sonra, kuvvetlilermiş bu arada, özürler dilendi, işte ziyaretlerine falan gidildi. Sosyal medyada da büyük bir infial yarattı. Arap basınına da bu olay yansıdı. Bunun hemen ardından Araplar Twitter'da bir protesto yaptı ve Türkiye'ye gitmeyin çağrısında bulundu. Özellikle turistler son günlerde artan ırkçılık vakalarından çok rahatsız olduklarını ve Türkiye'yi normalde ziyaret etmek istediklerini ancak protesto için artık ziyaret etmeyeceklerini açıkladılar. Tabii internette yine insanlar ikiye bölündü. Aa güzel olmuş, bu protestoya devam edin, biz zaten sizi istemiyoruz diyenlerle ya kardeşim bunlar turist, bunların gelmesi senin ülkene para kazandırıyor, seni zenginleştiriyor. Bu adamlar mülteci değil ki, neden bu konuya seviniyorsun diyenler bu konuları tartıştı. Ardından bu konuya tepki gösteren bazı gazeteciler teker teker video çektiler, Arapça konuştular ve Araplara seslendiler. Türkiye'yi iyi göstermeye çalıştılar. Tabii bu videoda çok fazla tepki çekti. Neden onlara yaranmaya çalışıyorsunuz kardeşim diyenler oldu. Ben de biraz bakayım dedim. Arap turistler nasıl bir getiri sağlıyor Türkiye'ye diye. Gerçekten çok büyük bir getirileri var. Turizm gelirinin çok büyük bir kısmını oluşturuyorlar ve bıraktıkları para da çok fazla. Mesela tüm turistler genel olarak günlük altmış altı dolar, toplamda altı yüz altmış beş dolar harcarken ortalamada Arap turistler genel olarak günlük yüz on sekiz dolar, toplam bin iki yüz yetmiş dolar. Kuveytli turistler günlük yüz kırk sekiz dolar, toplam bin yedi yüz kırk dokuz dolar harcıyor. Bunlar ortalama veriler. Yani bakıldığında Araplar buraya geliyorlar, para harcıyorlar, konaklama yapıyorlar ve totalde oradaki esnaf senin ülken kazanmış oluyor. Ama bir yandan da hem mülteci sorunundan kaynaklı bir nefret var. Nefretini tam olarak nereye yönlendirmesi gerektiğini bilmeyen bir kitle de var. Doğal olarak tüm bu yaşananların sonucunda Arap turistler zarar görüyor ama tabii Arap turistler hiçbir şey yapmıyor. Sadece geliyorlar, geziyorlar, gidiyorlar. Böyle bir şey de yok. Bugüne kadar sınır dışıyla sonuçlanmış ne kadar fazla turistlerin yaptığı saygısızca eylemler varsa büyük bir çoğunluğu Araplar tarafından yapıldı. İşte paramızın bir değeri olmadığı için onunla dalga geçmeler, mekanlarda kral gibi takılmalar. Öyle videoları biliyorsunuz ya, özel mülktür bir şey diyemem ya, öyle hizmet etmek istiyorsa ve o hizmeti veren birisi varsa ben sadece eleştirebilirim yani, bu dükkanı kapatın falan diyemem ama gerçekten bu gözler kötü şeyler de gördü. Ya totalde ortada bir problem var arkadaşlar. Arap turistlerle alakalı. Gelsinler mi gelmesinler mi? Ya da gelmezlerse bize nasıl bir zararı olabilir? Şimdi mutlaka Arap turistlerle alakalı problemler yaşayan insanlar vardır. Zaten her turist başka ülkelerde problemler yaratabilir. Fakat ben burada iki tane bakış açısı görüyorum. Öncelikle yanlış bulduğumdan başlayayım. Arap turistler hiç ülkeye gelmesin. Hayır abi, mümkün mertebe kontrollerle gelsinler. Ülkemize para kazandırsınlar, ondan sonra gitsinler. Ya böyle bir turistin arkadaşlar size gerçekten de daha fazla katkısı olur zenginlik açısından. Ki buna ihtiyacımız var. Yani turizmi sadece tek bakış açısıyla görmemek lazım. Senin ülkenin tanınırlığı, gelenlerin başkalarını anlatması, ekonomik çarkı döndürmesi, kültürel bir zenginlik oluşturması ve oradaki esnafa büyük katkı sunması. Bunlar önemli şeyler ve bu adamlar burada kalıcı değiller. Eğer dediğim gibi düzgünce kontroller yapılırsa. Ve daha da önemlisi, sen Arap turisti istemeyerek aslında sadece ve sadece para kaybetmiş oluyorsun. Mesela mülteciler bu konuda bir zarar almıyor, gitmiyorlar da. Onları etkileyen hiçbir durum yok. Onlar ülkede kalmaya devam edecekler ya da kaçak yollarla girmeye devam edecekler. Ama sen Katarlı zengin birinin buraya gelmemesini önleyerek aslında yatırımı da önlemiş oluyorsun. Hem turistik hem farklı açılardan. Ya o kadar bağımsız bir memleket değiliz arkadaşlar. Bu konuyu unutmamak gerekir. Türkiye hiçbir ülke ve hiçbir toplumla biraz da coğrafyası gereği böyle çok net bir düşman olamaz. O yüzden eşit yaklaşması gerekir. Mesela sen Arap camiasına komple düşmanın olarak bellersen, Araplar ülkemize hiç gelmesin, turist olarak bile gelmesin dersen, Arap camiası da güçlü bir camia. Totalde kaybeden sen olursun. Çünkü ülkede bir şeyleri döndüren en büyük çark ekonomidir. Ve Türkiye ekonomisini düzgün bir şekilde ilerletmek istiyorsa denge politikası izlemelidir. Yıllardır da bunu yapmaya çalışıyoruz zaten. Bir Amerika'nın yanında, bir Rusya'nın yanında, ne tam Avrupa'da ne tam Arap camiasında. Yoksa ilerlemez. Kendimize doğal bir düşman olarak birilerini belleyemeyiz. Böyle bir imkan da yok zaten. Amerika bunu yapar, Rusya benim düşmanım der. Ekonomik ilişkilerini de keser. Gerçi şu an ne kadar büyük bilmiyorum ama yani bu kadar güçlü bir memleket. Ama sen bunu yapamazsın. O yüzden ona göre hareket etmen gerekiyor. Ha şunu da demiyorum. Mesela bu kafaya girenler de var. Araplar bizim ümmet kardeşimiz, işte Araplarla sürekli kardeş kardeş geçinmek zorundayız. Onlar bize şurada yardım etti, burada yardım etti falan. Hayır abi. Tamamıyla politik çıkarımız neyse, sana yararlı olan neyse öyle hareket etmelisin. Bana göre bu. Ümmet kardeşimişiz, yok işte arada İslam bağı varmış falan. Bunlar benim umurumda değil abi. Ben boğazımdan geçen ekmeğe bakarım. Hani bir ara mimi dönmüştü. Avrupa'ya böyle yanlamaya çalışan, kendini kabul ettirmeye çalışan o tayfaya sürekli sallıyorduk. E bir de Türkiye olarak kendimizi Arap camiasına satmaya, böyle onlara iyi gösterme çabası haline giren bir kitle var ve bunların da ayrıca meme olması lazım. Ya bu da çok saçma bir şey. Sanki bizim kendi kültürümüz yok, kendi coğrafyamız yok. Niye kendimizi birilerine ya da bir şeylere yamamaya çalışıyoruz ki? Totalde çok geniş bir perspektiften bakarsak benim getireceğim açıklama şudur. İki radikallikten uzak, turistin bir zararı yoksa yasalar çerçevesinde bunları daha da dayanıklı hale getirerek ülkemize döviz giriş çıkışını sağlanması. Yoksa sırf Arap diye ülkemize gelmesin ya da bu konu hakkında sevinmek falan, ben böyle bir şeyi desteklemiyorum. Diyeceklerim bu kadar.